Boş
yaptın.
Doğru yanlış oynuyoruz. Beşer tane soru soracağız. Sorulara yanlış cevap verenlerin tepesinde balon patlatacağız.
Verenleri şuraya oturtturacağız. Gel bir deneme yapak. Otur kardeş.
Hepiniz oturun bir patlatalım. Ha, buraya bir tane iğne bulmamız lazım. Nar var mı? Nar dikeni getirsene bize Aykut. Ha Aykut da burada ha. Kim geçecek şimdi birinci?
Ben sivitimi çıkartayım da ıslanmasın ama.
Ben geçmem.
Ben geçmem de.
Ben bir önceki videoda gönüllüydüm kardeş. Eş eşe, beş eşe, kardeş kardeşe.
Otur.
Halifelik İslam dininde sünni bir mezheptir.
Hanifelik İslam dininde sünni bir mezheptir.
Aynen. Doğru mu yanlış mı?
Takma sarsılı.
Yanlış.
Yanlış. Patlatma o balonu.
Osman şuradan bir çöp getir dürt gülüm.
Öyle bir iş yok.
Tamam iyidir. Barcelona İspanya'nın başkentidir.
Doğru.
Patlat biraderim.
Yanlış, patlat birader.
Allah belanı versin.
Alanya Antalya'nın bir ilçesidir.
Yanlış ama.
Patlat belki patlat
Doğru birader, patlat.
Lan sik.
Gattar tarpan.
Sen
Lan oğlum saatim bitti lan.
Dördüncü sorudayız kardeş. Türkiye Avrupa Birliği ülkesidir.
Düşünüyorum. Yanlış.
Tamam, bildin kardeşim. Bravo, geçtik. İstanbul 14. yüzyılda fethedilmiştir.
Yanlış.
Tamam doğru, geç bildin kardeşim. Osman'cığım sen alalım oraya.
Gel buraya. Kırmızı şortlu.
Taş kağıt makas hayırdır lan?
Gel buraya.
Ya koydun.
Tamam kardeş, soruna başlıyorum. Birinci soru.
Kolay gelsin.
Her doğal sayı tam sayıdır.
Doğru.
Tamam. Afrika bir ülke değildir.
Yanlış.
Doğru birader.
Nasıl ya?
Afrika bir ülke değildir.
Tamam. Aynen.
Patlat. Sen patlatacaksın, biz mi patlatalım?
Ben patlatırım. Atıyorum.
Hadi.
Şuram.
<laughs> Tamam.
Yaptığınız iş. Kanaldan ayrılıyorum.
Kardeş ikinci soru.
Aykut abi merhaba.
Her yıl 12 Mayıs Anneler Günü olarak kutlanır.
Yanlış.
Doğru, geç bildin kardeşim. Dinozorlarla insanlar aynı anda yeryüzünde bulunmamıştır.
Yanlış bulundu.
Doğru ya kardeşim.
Nasıl lan?
Bulunmuş insanlar dinozorlar.
Salak.
La bulundu işte, tamam.
Tamam bulunmamıştır dedim, sen yanlış dedin.
Nasıl ya?
Patlat hadi.
Hayır hayır hayır, ben bulunmuştur kastediyorum şu an. Lan bütün fotoğraf.
Tamam bulun.
Tamam yanlış işte, bulunmamıştır.
Tamam yanlış dedin işte.
Nasıl bulunmamış mı insanlarla şimdi dinozorlarla?
Yok.
Lan ben bir sürü fotoğraf biliyorum böyle insanlar dinozorlara mızrak atarken filan.
Aynen.
Lan insanlar dinozorlara mızrak atar mı?
Kardeş o senin gördüklerin şey, o neydi, bir tane hayvan vardı. Bufalo gibi bir hayvan var büyük. Mamut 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 o senin
Dinozora mı?
Şimdi insanlar varken dinozorlar yok mu?
gördüklerin.
Dur.
Yoktu. Dinozora top atsan değmez lan, işlemez lan.
Dinozorlar varken...
Mızrak ne?
Ne bileyim lan ben dinozorları filan hep savaşıyorlar dinozorlar.
Tamam patlat hadi.
Kardeşim bu sana bir tane balona mal oldu işte.
Hiç de unutmazsın bir daha bunu.
Aynen.
Ya.
Tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Sonra niye küfür etme diyorsunuz şu videolarda? Ya bu ne lan? <laughs>
Kardeş
Osman o şarkının ismi neydi kanka?
Lan ne bileyim ya. Aykut abicim. Abi <laughs> oraya yaz ki. Böyle dünyanın en zor sınavı falan var mı hiç? Öyle bir sınav.
Var var.
Heh tamam.
kardeş, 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 abiler için. İkinci sorun.
Bu soru zor olursa ben de boynu bozarım birader. Adama ne sordun lan?
Ne sordum?
İspanya'nın başkenti ne?
Başkentin ne demedim ya Baki.
Herkes bilir onu, herkes bilir.
O bilemedi.
Baki bilemedi ama.
Lan Baki bilemiyor, ben ne yapayım?
<laughs> Tamam bak şimdi sana da öyle bir soru geliyor.
Tamam lan.
Tamam mı?
Çok bulayım ben bir tane.
Kanada'nın başkenti Toronto'dur.
Ya abi bak şimdi ya. Lan İspanya ne? Kanada ne lan?
Lan oğlum otur oturduğun yere sen. Ama soru da aynı soru yani.
İkisi de yurt dışı.
He.
Alakası İspanya, Avrupa.
Kardeş sen futbolla sen futbolla bu kadar ilgilendiğin için biliyorsun, tamam mı?
İspanya'yı herkes bilir.
Otur oturduğun yere, tamam.
Alakası yok ya.
Öyle ya.
Lan ben bunları zaten önceden biliyordum lan.
Tamam hadi buna.
Hadi doğru ya da yanlış diyeceksin.
Bir daha söyle.
Oğlum hemen patlat.
Kanada'nın başkenti Toronto'dur. <laughs>
Kanada neredeydi? Yanlış diyorum.
Ya doğru lan.
Yani
Yanlış dedin ya, bildin. Tamam kaç iki yaptın sen?
ne lan bu?
Soruyorum. Atatürk'ün yurt gezilerinde kullandığı trenin adı Anadolu'dur.
Doğru.
Cevabın yanlış.
This is fucking so.
Bakabilir miyim kanka?
Beyaz tren.
Beyaz tren miymiş gezi treni? Arkadaşlar aydınlanıyoruz.
Hayır, kafan sokar mısın altına?
Böyle mi?
Bas.
Az daha.
Balon var Osman. Hadi soru gelsin.
Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı telif ödülünü Darülfünun'a bağışlamıştır.
Niye bağışlasın ki?
Doğru.
Para yemek var.
Cevabın yanlış.
Abi ne? Şey var mı cevabı?
Darül Mesai.
<laughs> Sağ gösterip sol vurdu.
Darül.
Kivrem.
Devam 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 bana.
Ha balon var mı?
Aykut ama sen de kardeşim tarihin derinliklerine gömüyorsun bizi sabahtan beri ya.
Öyle olacak reis, öyle olacak bu bir intikam.
Lan ne biz size başkent soruyoruz bilmem ne soruyoruz.
Oğlum Darül Mesai bilmeyen mi var?
Değil mi? <laughs>
Nasıl canım?
Sen adamsın ya.
Var. Bilmiyor adam, bilemedi.
İspanya'nın başkentini bilmeyen mi var?
Bak sen bana Tamam bırak.
Tamam reis, tamam reis, bak kırılacak.
Tamam tamam çekil çekil çekil.
Erik dala gevrektir.
Telif yedik.
Allah.
Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Hazırım, lanet olsun hazırım.
Türkiye'nin en büyük kış ve doğa sporları merkezi olan Uludağ'ın eski adı Ulu Kuş Dağı'dır.
Yanlış.
Cevabın doğru.
Tamam. <laughs> Tüh, evet tüh.
Diğer soru, büyük bir destan olan Bülbül, İzmir ilimizin işgali üzerine yazılmıştır.
Yanlış.
Cevabın doğru.
<laughs> Bak arkadaş siz çok gergin bakar oldunuz ya. Neden böyle oldu?
Var lan bir tane daha patlatın lan.
Türkiye'de ilk cep telefonu görüşmesi Tansu Çiller ile Süleyman Demirel arasında 1990 yılında gerçekleşmiştir.
Yanlış.
Doğru, cevabı doğru.
Ben kazandım.
Hadi hadi hadi. Dur.
Yaptığın işin...
Oğlum yapıyorum bari düzgün bir şey olsa üstüme falan gelsin.
Ya kafanı öpeyim ya.
<laughs> Küfürün güzelliğine bak.
Kafanı öpeyim mi de? Nerenin öpeyim de?
<laughs>
Kanka yarışacak mıyız seninle?
Ben sana bir daha böyle ıslanmaya hiç razı değilim.
Kanka.
Birader yarışın ya, ben kaybettim zaten.
Tamam da buna sana ceza vermemiz gerekiyor zaten.
Ha? Yok kardeş,
Hadi.
Birader oturur musun?
ceza yok.
Otur lan.
Hayırdır lan, öyle bir şey demedik.
Fuck your life.
Ayım
Bir daha bana da ver, bana da.
Bana bak abi.
Kamerayı al gel, kamerayı al gel.
Aykan şunları gör Aykan.
Ah sikerim sizi.
Gel lan.
Sikerim.
Ver ver bana ver bana ver.
Lan amına
Sana versene bana.
Aykut abi şunları tutar mısın?
Çekiyor mu, çekiyor mu?
Kanka gel kameraya arkamızdan.
Küret abi şunları. Ya bir tane versin be.
Arkamızdan gel kameraya.
Lan!
Atarım amına koyayım.
Ayım zoru var.
Atarım.
Ama kanka bu senin cezan.
Yok.
Ama bu senin cezan.
Atarım.
Kanka o taş çok kötü yerlere gelebilir. Dinozor kayalarda gelmiş atladı.
Lan benim elim. Lan benim elimden.
Evet arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Abone olun.
Oh!
Tamam kapat, kaydı kapat.